Merhaba canlarım, bugün en gıcık en çok küfür yiyen karakterleri göstereceğim. Göstermeden önce kanalıma abone olsan sevinirim çünkü daha yeni başladım yani, neyse başlıyoruz. Yani hiç şaşırmadınız, ben de bu ergen oyuna geldi de beri hayatımda ailemden, arkadaş ortamında, sevgilinden soğuktu bu. Bu eleman oynayanları geneli Türktür, geneli de ismi Hamza Arda Mert'tir. Kupasında genelde 15.000'de 30.000 arası bir şeydir bunlar. Bu video izliyorsa lütfen oynamayın, oynatmayın da bunları yaparsınız söylüyorum. Dolar 32 TL'den 5 olacak. Bu arada bu eleman genelde tek hesaplaşmada bulunur, bir de gelen takımlardan bulunur. Şimdi buna eklenin ben onun anısını. Bu lanete makine eskiden ışınlama aksesuarları vardı, Allah'ta şu an yok, eskiden çok güçlüdü, şu anda yine güçlüdür. Neyse bu makine genellikle tek hesaplaşmada ve knockout'ta bulunur. Oynama bilen biri rastladın sen, hadi geçmiş olsun, bir de sana kafayı taksa zaten ölmüşsün demek. Bunu suçu oynamayın, oynattırmayın, oynayanları hepsi hayatsızdır. Evet, TikTok'ta videolarda gördüğünüz gibi bir şarkı açıp 10 rütbeli maçta video atan kişileri karısı Piper. Bir dakika, karısı demeyecektim. Laz abi hayır dur üzür.
Senin yanında olsam var ya, seni var ya. Senin nasıl içinde silah var? Senin yanında olsam var ya, seni var ya.
Neyse Laz abinin konuştum, şimdilik ateşkes yaptık. Bu Piper oynayanlar genellikle kendini esporcu sanıyorlar. Yani abicim oynayında başka keskin nişancı karakterler var sayamayacağım kadar. Piper oynayanlar genellikle hayatları çok iyidir ve çoğu Alman oyunculardır. Ve Laz'dan korkuyorlar. Hayır dostum, bu kez izin vermeyeceğim seni pislik herif. Evet.
Arkadaşlar bir bok.
Bu elemana bir kez olsan oynayan kişiye ananızı sövmüşsündür. Bunu oynayan kişileri genelde ismini yanında Havyan vardı, yani kendini iyi biliyor demek. Neyse bir de çoğunlukla Avrupalı oyuncular oynar, Türklerden bulunur, yani oynayanlar 40.000 kupa ya da 50.000 kupar oyunculardır. Ama kasmaz, en kolay karakterlerden biri. Bunu oynayanlar da genellikle hayattan soğumuş, oyunda acısını çıkaran kişiler. Evet dostum, buraya kadar izledin sen bir beğen hocam ya. Devam etmeden önce bir şey demem istiyorum. Kanalım bu arada iyi gelişiyor. Belki ileride bir kod sunucu açma düşünüyorum. Sizi oyuna eklerim birinci zaman ya da şimdi isteyen yoruma yazsın kodunu, ona ben istek atarım. Yeter ki yoruma yazsın, videomu beğensen izlesin. Lan. Yanlışlıkla maça girdim. Kadroya bak Amina.
Seni o oynadığın karakter zaten çekiyorum. Orus. Hayatsız ya. Bak bak. Kısaca de ki ben. Bu kadar zor mu? 20 eksik kupa sana girsin. Neyse bu kedi gördüğünüz gibi oynayanları nasıl annesini pazarda sattığını gördünüz. Şimdi diyorsunuz seninki de 800 kupa ama diyorsun ama dostum şimdi kulladım kostümü aldığımda kastım daha hiç kasmadım o zaman bu kedi zayıftır şu an biraz güçlemiş. Bu kediyi oynayanları genellikle çoğu Batı Avrupalı oyuncular hayatları iyidir, ekonomi, hayat, ortam, aile, okul hepsi iyidir ama namusları yoktur. Dostlar soru soracağım, sizce oyunu en gıcık karakter hangisi göre merak ettiğim cevaplar için video yoruma yazın, ben söz veriyorum bakacağım. Bu botlardan gol yemedim kalmıştı.
I always come back.
Neyse dostum sona geldik, kendinize iyi bakın, solda son yükledim var onu izlemeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın, bay bay aşkonlarım.